Evet. yirmi beş otuz bir Aralık haftasında balık ve yükselen balık burcu takipçilerime niyet alıyorum. Bakalım bu hafta balıkları iş hayatlarında ve aşk hayatlarında neler bekliyor. Sevgili balıklar, naif balıklar, duygusal balıklar. Evet. İş hayatınız ön planda olabilir, anlaşmalar yapıyor olabilirsiniz. Bir bakalım. Balık burcunu bu hafta iş hayatlarında neler bekliyor arkadaşlar? Evet, balık burçları iş hayatlarıyla alakalı belki kadersel bir değişim dönüşüm sürecine girmişler. Belki de bir şeylerin haberini, şey, bir şeylerin kararını alacaklar ama burada bu kararı alırken gerçekten eli kolu bağlı, neyi nasıl yapacağını bilmiyor. Ama ciddi ciddi düşünecek. Onu söyleyeyim, ne düşünürsen düşün, ciddi anlamda kazanacaksın sevgili balık. Biraz mantıklı düşünmen gerektiği söylendi. Somut bir şekilde düşün. Balıklar biraz duygusaldır. Biz su grupları öyleyiz. Bunun dezavantajlarını da sık sık yaşıyoruz zaten de, o da ayrı bir konu. Ama burada ciddi ciddi düşünüp gerçekten belki mantığınla hareket edeceksin. Mantığınla hareket ettiğinde zaten kazanan da sen olacaksın. Bak şunu unutma. Burada bir kader çarkı gördük. Ne olursa olsun ama ne olursa olsun, istesen de istemesen de bu değişim kaçınılmaz olacak senin için. Unutma bunu. Ee, burada elim kolum bağlı, ben hiçbir şey yapamıyorum e, diyorsan da lütfen gözlerini aç. Duygusallığı da bir kenara bırak. E, çünkü ciddi zaten bir aydınlanma yaşayacaksın. Ne karar verirsen ver, ciddi anlamda kazanan sen olacaksın yolun sonunda. Peki balık burçlarını bu hafta aşk hayatlarıyla alakalı neler bekliyor? Balık burçlarını. Eyvah eyvah. Evet, balıklar da ciddi anlamda bir gidiş gerçekleştirmek isteyebilir. Bir ilişkisi sekteye uğrayabilir. Sıkıntı yaşayabilirsiniz. Burada ciddi anlamda bir kararsızlıkla yaşayacaksınız. Ben bu ufak adımları istemiyorum artık diyebilirsiniz. Belki de karşı taraf sizden memnun değildir. Bitirme kararı alabilir. Lütfen ilişkiye bu hafta biraz dikkat edin arkadaşlar. Anlatabiliyor muyum? Hafta ortasında özellikle ya tamam bittiyse bitti, ben de bitiriyorum, İyi sen de bitir deyip kendinizi sıkıntıya sokmayın arkadaşlar. Ben size söylüyorum. Peki balıkların bu haftaki mesajı nedir? Kartlarımızda bir bakalım.
Balıklara bu haftaki kartların mesajı neymiş? Evet. Ne kadar güzel. Bakın zaten kelebek bir değişim dönüşümdür. Kader çarkıyla açtık çünkü. Evet, burada kırk dört rakamı ve büyük artıyla çıktı. Ruh harekete geçtiğinde her şey mümkün olur. Belki de sen hiçbir şey yapmıyorsun. Ya da karşı taraf belki hiçbir şey yapmıyor. Lütfen dedi. Ruhunu harekete geçir. O zaman her şey mümkün olacak. Şu kararsızlığı bırak, yapılması gerekenleri bir an önce yap diyor sana kart. Anlatabiliyor muyum? Evet. Aldık, kabul ettik. Ee, inşallah olumlu olacak sonuçlarımız. Ee, YouTube kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Ee, bugün pazartesi yirmi bir otuzda canlı yayınıma katılmayı unutmayın. Çok şey kaybedersiniz. üç e, büyük kehanet bakım, bir tane de ritüel çekilişimiz var. Yani toplamda dört e, takipçime gerçekten e, ciddi anlamda güzel, gönlümden kopan e, en yüksek bakımlarımı koydum. E, şu iki bin yirmi dört yılına girerken dört kişinin bile yüzünü güldürsem bu benim için her şeye değer. İnanın sizden daha çok heyecanlıyım ben. Nasıl olacak, nasıl geçecek, kimlere çıkacak e, diye düşünüyorum. Hala sizlerin de bir şansı var. Instagram, Instagram sayfamıza girerseniz orada gerekli şartlar var. Zaten atla deve değil inanın. üç kişiyi etiketleyeceksiniz ve abone olacaksınız kanalımıza. Hepsi bu. Hadi bakalım bu akşam yirmi bir otuzda görüşmek dileğiyle. Keyifli haftalar diliyorum siz değerli balık burçlarına, balık burcu takipçilerime. Hoşça kalın.